Burası neresi Almina? Wow, nereye geldik? Çok ilginç. Haydi devam et.
Bitti. Da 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 da.
Bitti mi? Şimdi nereye gidiyoruz? Daha ilginç bir yere.
Baba soracağım.
Peki. Birazcık duygularından bahseder misin? Nasıl, eğleniyor musun?
Evet.
Ama kameraya bakıp da söyle.
Evet.
Nasıl, evet? Çok eğlenceli mi?
Evet.
Neredeyiz biz?
Ya.
Rusya'da oyun evindeyiz. Harika bir oyun evine geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Aa, yine bir tane tünel bulduk. Almina yine tünelden gidiyor. Nasıl bir tünel burası? Burada böyle bir köprü var. Köprünün üstünden Almina içeri doğru gidiyor. Evet, çok tehlikeli bir tünelden geçiyoruz. Top, top havuzu, şey, top, toplar da var. Top havuzuna doğru gidiyor Almina. O zaman öbür taraftan çıkıyoruz. Almina öbür tarafa gitti. Biz de o diğer tarafa gidiyoruz.
Evet.
Nasıl? Bunun üstünde mi çıkacaksın?
Evet.
Wow, hadi. Göster bize.
Hayır.
Dikkat, dikkat et ama. Evet arkadaşlar. Almina çok tehlikeli bir yerden çıkıyor şu an. Harika bir yere doğru gidiyor. Çok dik burası. Almina yukarı çıkacak. Daha sonra şuradan kaydırakla kayacak. Aha, ayağa kayıyor mu sanki? Evet, başardı Almina. Bravo. Şimdi gidiyor diğer tarafa. Aha, tünelin içine gitti. Şurada tünelin içerisinde. Şimdi şuradan büyütelim. Almina orada şu an. Evet, Almina buraya doğru geliyor.
Kızım, buradayım ben. Almina, buradayım. Ne oldu?
Benim acıdı.
Ne oldu?
Benim acıdı.
Aa, hadi kaydıraktan kay gel.
Kaydıraktan kaydıracağım.
Oradan çok uzun sürer. Kaydıraktan kayıp gel.
Hayır.
Almina'nın eli acıdı arkadaşlar. Şu an ufak bir yaralanma söz konusu. Ama oyun oynarken böyle şeyler olabilir. Değil mi? Sonuçta elimizi çarpabiliriz.
Gönderiyorum baba şeyler.
O ne kızım? O ne? Sosis gibi bir şey o.
Sosis.
Sosis mi? Nasıl sosis o?
Bana sosisi gönderiyorum.
Evet. Çok değişik bir sosis var burada.
Bana gönder.
Buradan veremiyorum.
Sosis bana.
Aa, yetişmiyor. Sen bence oradan, şuradan devam et kaydırağa. Kaydıraktan kay aşağıya. Gel aşağıda buluşalım.
Ben geliyorum sana.
Nereden geleceksin?
Buradayım.
Vay, Almina yine tünelden geçiyor arkadaşlar. Çok çılgınca bir tünel. Oldukça tehlikeli. Ama Almina tehlikelerden korkmuyor. Evet, Almina büyük bir cesaretle geçiyor oradan. Şimdi az sonra şuradaki kapalı yerden çıkacak. Şimdi bekliyoruz. Almina'nın gelmesini bekliyoruz. Acaba Almina nerede? Heyecanla bekliyoruz. Bakalım nereden çıkacak? Şuradan mı gelecek acaba? Aa, neredesin? Nereye çıktın sen?
Buradan işte.
Evet. Şimdi diğer tarafa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Almina şu taraftan böyle gelecek. Şuradan şöyle yukarıdan gelmesini bekliyoruz. Evet. Acaba burada mı? Hayır. Orada değil.